Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Yogbox modumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son buradaki avcı mağaramız, yani mağara diyorum. Abi bunu niye böyle yapıyor? Yapmıştık arkadaşlar, daha doğrusu işlerimizi yaptırmıştık. Arkadaşlar şu an hala video depoluyorum ve şu an sabaha karşı 6.30 arkadaşlar ve ben hala uyumadım çünkü biliyorsunuz internet kesilmişti, geldi. Ben de bunu fırsat bilerek sürekli video depolayıp upload etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz videosuz kalmayın diye. Şu an hala yani dediğim gibi boğazımda ağrımasına rağmen, birazcık hasta olmama rağmen bu üçüncü videom galiba, peş peşe falan çekip hemen direkt renderlayıp upload'a veriyorum. <clears throat> Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün şöyle bir fikrim var. Sürekli söyleyip duruyoruz. Şu belediye binasını seviye atlatalım, seviye atlatalım deyip deyip duruyoruz. Bir türlü yapmadık abi. Onu yaptıracağım. 20 nüfus diyor, tamam. Nasıl yapıyorduk bunu? Ha. Build house abi. Bunu ikinci seviye yapın. Şimdi ne isteyecekler? İstedikleri malzemelere göre büyük ihtimal kağıt falan filan isterlerse şeker kamışımız var arkadaşlar. Şimdi elimdekileri şöyle bırakacağım. Elimde bırakacağım bir şey de yokmuş gerçi. Şu balığı pişireyim dur. Bu arada şunların içini kontrol edeyim diyecektim. Şöyle tamam. Şunu at, bu da pişsin. Arkadaşlar bu arada daha fazla Yogbox mod videosu gelmesini istiyorsanız videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Hop, ne oluyor, arada bir takılıyor. Şimdi şu tarafa şu camları bir at abi. İşçiler gelecek, ne isteyecek? Dur bakalım, bir yanlarına gideyim hemen. Hop. Kaldırım taşı, çimen, odun, cam, kömür, gül mü? Gülü de artık ben bulmayacağımdır herhalde. İnşallah. Şimdi şeyimiz var mı ona bakacağım. Kırık taş falan filan var mı abi? Kaldırım taşı falan diyor ya. Bunları kendi yapar buradan. Bizim şu madenciye bakalım. Madenci bulmuştur. Oradan biraz getireyim. İnşallah bulmuştur. Ya abicim sen ne iş yapıyorsun ya? Öldün mü kaldın mı? Hiçbir şey topladığı da yok ha. Ayar oldum. Sen ne istiyorsun? Gene mi maaşla zam istiyorsun? Baga girmişler. Sen bir çekil, şu çocuk çıksın şuradan. Sen de çık ya. Bu sürekli bununla uğraşıyor ha. Vallahi işi gücü bunun madenci ve şununla uğraşmak. Şimdi biraz sesini kısa abi. Gideceğim abi, şu işçiler ne istiyor hemen bakacağım. Ona göre hemen işimize koyulalım arkadaşlar. Ve bu arada evlerin hepsinde bir seviye atlatmak istiyorum. Hala bir şey isteyen yok yani. Dur bakalım. Yani bekleyen yoktur. Bunlar bekleyeceğe benziyor ama ya. Şu buradan bir şeyler alıyor. Kaldırım taşı falan filan. Bu geldi, duruyor mu? Yok. Tamam. Demek ki malzemeleri var. Tamam, bunları yapsın o zaman ben şu kazmayı alayım abi. Biraz taş falan eksiğimiz var ya. Nerede bizim sihirli kazmamız?
Madene bir ineyim. Şöyle kapat. Ne taraftaydı? Şu taraftaydı bizim madenimiz. Hop. Bir takılma. Abi bir takılmalar yaşıyorum. Şu an render falan da yapmıyor. Yogbox çok enteresan bir şey ya. Kasmıyor ama takılmalar yaşıyorum arada. Bayağı da mod bug'a falan da giriyor arkadaşlar. Çoğu zaman biliyorsunuz zaten. Şuradan iniyorduk ya, buradan devam edeceğim. Ne kadar, oo, yalnız çok şekil şukul inmişiz ha. Ha, burası şeye gelmiştik. Şöyle toplayacağım abi. Nasıl olsa şeyi toplayacağız. Buradan kömür falan da al. Hoppa, çok iyi lan. Şu kömürleri falan al hep. Şurayı aydınlat. Abi bu kazma şahane bir şey ya. Şöyle yapacağım. Yalnız canı gitmek bitmek üzere. Gerçi 3 tane var değil mi bundan? Şöyle bunun bir de yapabiliyoruz da. O güzel. Dur. Şunu yedeğe al abi. Hı. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi sabaha karşı 6.30 olduğu için pek bağıramıyorum. Şunları bir toplayayım. Yani kusuruma bakmayın abi. Yapacak bir şey yok hani. Hemen videosu kalmayan hafta sonuna diye bir sürü video depoluyorum. Düşler şehri de çekemedim abi. Hepsini çekeceğiz de ne zaman bilmiyorum yani. Şöyle şöyle gidelim. Abi çok mu derine kazıyorum öyle olunca? Yok, tamam. Şöyle kazsam gideriz. Süper ya. Şu kazmaya bayılıyorum abi. Yalnız hiç diamond gibi bir şey çıkmıyor ya. Hop. Yalnız deli gibi taş topladık ha. Hop, altın gördüm. Gel acaba topla. Aa, bunun tipi ne lan? Bunların şeyi değişik mi? Beyni düştü bu arada. Hop, orada bir yere çıkılıyor da neyse onu boş ver. Şimdi ben şu altını falan filan alacağım. Hop, o kömür varmış, güzel. Tamam, şahane. Şurayı bir aydınlat. Hop, yanımda çubuk var mı? Hop şöyle. Tamam, çok fazla da yapmaya gerek yok. Hah, tamam. Çok fazla gerek yok da deli gibi yaptık gene. Yalnız kömür bitti la. Hepsini meşale yaptık. Ayrılsak ölürüz biz. Şimdi buradan bir çıkalım. Şu küreği ver. Hah. Nereden geldik? Şuradan geldik değil mi? Hop, şurada kömür var. Bir şeyler toplayalım ya. Hazır gelmişken değil mi arkadaşlar? Elimiz boş gitmeyelim yani. Şuralarda bir kaldır. Bura kaçıncı seviye abi? 34 mü oluyor? Y'ydi galiba seviye. Bu çok yüksek değil mi ya? Taş kasalalım dur. Hop, kömür. Çok iyi abi.
Yalnız alamıyor muyum? Alabiliyorum da. Dolmakta üzere. Tamam, şunları bir alalım. Kazmamızı da kırmadan yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Şöyle. Abi çok güzel bir kazma ya. Harbiden bayılıyorum şuna. Of, daha şehrimizde şu olacak. Ha, büyük salonu yaptık bile yani. Hah tamam, öldürdük tam. Şeyimiz güçlü bu arada. Kazmamız baya baya iyi. Doldu mu envanterimiz? Ne tabii şunu at abi. Bilmiyorum ne işe yaradığını. Onu çok bulunuyor zaten. Taş sanki çok az bulunuyor da. Benimki de laf. Aha bu ne lan? Oğlum sen ne geziyorsun burada ya? Neyse bir şey atmıyorum, tamam. Şuradan bir çıkalım. Güzel bir maden yaptık abi. Deli gibi taş artık. Taş ihtiyacımız kalmadı. Biraz pişirmeye atabiliriz. Şunları bir al. Demirler alamıyor musun? Demir neyse almıyorum bir şey ya. Zaten her şeyden bol. Şöyle çıkacağız. Nereden çıkacağız abi? Şuradan mı çıkacağız? Yok la. Yalnız kazma sesi falan geliyor abi sanki. Bizim madenci buraya gelmiş olamaz değil mi? Ha, ben yürüyünce geliyormuş. He. Yeni sürümde bunlar yok ya. O yüzden hep karıştırıyorum. Abi düşünsene bu kaç ya? Bu 1.5.2 mi? Yok daha mı yeniydi bilmiyorum da. Düşünsene şu an 1.10 çıktı. Abi bizimkiler ölmeden ben hemen çok konuşmayıp gideyim yatayım. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Bir yatayım uyuyayım hemen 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 yardır. Hop bizimkiler öldürecekler. Hoppa tamam. Süper. Şimdi taşları falan filan vereceğim. Bütün malzemeler tamamsa süper. Belediye binamızı ikinci seviye yapacağız. 4 seviye vardı diye aklıma geliyor ama tam da emin değilim. Şimdi hacı abiler size şuraya deli gibi maden falan bırakıyorum, tamam mı? Kömürleri atmayacağım. Pişireceğiz onları. Şu beyin, onu da attık neyse. Şöyle yapalım. Yalnız kömür az kaldı abi. O kadar da kömür bulduyduk ha. Dın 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 dırın dı dın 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 dın. <laughs> Böyle olunca ters oluyor bak. Kendiliğinden. Tamam. Başka kömür olan yer burası var. Bunu buraya at. Camları da. Şöyle koy abi. Bir şey istemiyor herhalde başka. Şu 64'lük meşale de şu madenciye vereyim de abi. Sürekli isteyip duruyor ya. Bir 64'lük, hatta şu altılı da ver bana, 64'lük yeter. Hop, ben kendimi... Oğlum öldürürüm. Vallahi öldürürüm seni ya. Farmer Reis sen ne yaptın la? Dur bakayım. Şöyle şöyle gireceğim ki ezmeyelim şeylerini. Abi bu da çalışıyor da boşa ya. Hiç daha ekmek yaptığını görmedik. Lan şu alıyor mu? Ne yapıyor? Millete mi dağılıyor? Ne yapıyorsun? Yakınlarına mı götürüyorsun? Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun burada ya? Sen ne yapıyorsun burada ya? Sana da ayar oluyorum artık ya. Sürekli ses çıkarıp duruyorsun. Odun modun var. İlk defa buralara bir şey getirmiş. Şurada gene bir şey yok. Allah Allah. Neyse ben belediye binasına bir gideyim bakayım da abi. Buralar hallolacak işler zaten. Oo. Yanlar falan genişlemiş. Güzel. İçine bir girelim. Biliyoruz gerçi ikinci seviyesi nasıl olduğunu da. Yapraklar, gül, kaldırım taşı, cam, çimen, odun. Benim buraya yapacağım bir şey yok herhalde. Tamam. Tamam, odun falan almış gelmiş. Diğer de gayet güzel. Şu evi yıkmamı söylemişsiniz de yıksam mı ki abi ya? Belediye binasının önünü kapatıyor ya. Vallahi bilmiyorum. Yani güvenmiyorum. Size soruyorum arkadaşlar. Yıkalım mı yıkmayalım mı? Yorumlarda belirtin abi. Bunlar belediye binasına uğraşsınlar. Ben şöyle şuradan yavaş yavaş ineyim. Şu avcı falan ne iş yapıyor bir bakayım ona. Ortalıkta mı? Boş mu geziniyor? Bir şey mi istiyor? Çalışmıyor en son gördüğümüzde. Ha burada. Bir şey istiyor mu? Köpeğin de var yanında. Bir şey de istemiyorsun sen gülüm. Köpeği de var la. Oo, aha creeper. Patlama patlama patlama, tamam. Şimdi şöyle bir yemek ya abi. Avcı hiç mağarasına uğramıyor ya. İşleri boşladı iyice. Şunu da ye. Dur hatta bunu harcama, şunu önce bitir de. Bugüne çalışmıyor. Madenci ne istiyor Allah bilir. Dur kürek kazma falan filan mı istiyor? Benim geldiğimi görünce çalışmaya başlayacak yoksa. Night pickaxe. Buna bir kazma getirelim abi. Oğlum ben buna demir kazma verdiydim ya. Dur şuraya mı koydu bu? Demir kazma bitirmiş olamaz ya. Bitirmiş ya harbiden. Vay terbiyesiz. Buna bir demir kazma daha yapalım mı arkadaşlar? Bütün kazma yap koydum. Ha tamam. Bir tane yapacağım. Vereceğim. Şöyle abi. Ona o bizim sihirli kazmayı vermem arkadaşlar. <laughs> O çarçur eder. Oyuncak eder yani, hiç gerek yok. Allah. Kurağın neyin var mı? Kurağın varmış, al. Hadi git. Hadi git. Şimdi bu çok boş dolanıyor. Şu burada çalışıyor gibi yapıyor. Senin elin yüzün niye kapalı lan? <laughs> Ha sakalmış. <laughs> Kapalı. Abi şu ne işe yarar arkadaşlar? Bunu belirtin ya. Yeniyor mu? Yenmiyor. Vuruluyor mu? Atılıyor mu? Kaçılıyor mu? Ne yapılıyor yani? Onu belirtin ona göre. Ona da bir şekilde yapalım. Şu taşlar pişti. Pişmiş taş isterlerse hazır dursun abi şurada. Şu şeylerde. Ha şunu da pişirelim. Bu ne abi? Neyse. Şöyle şöyle al. Şunu at. Altında pişsin, ne oluyor lan? Oo güzel. Bitti mi abi? Bu son hali değil herhalde. Of yanlarda çiçek miçek var. Burada ağaç var.
Vay be. İçi falan şuralarda odalar var. Hatırladım, aynen böyleydi. Güzeldi. Çok güzel ya. Abi bu mod harika ya arkadaşlar, harbiden. Süper bir şey. Akşam mı oldu lan? Yok. 20'de 20. Bunun bir faydası oldu mu acaba? Onu merak ediyorum. Şimdi bir işçilere bakacağım. Bitti diyorlar mı? Ana bu gelişmiş mi? Yapraklarda. Tamam, bitirmişler. Belediye binamız budur o zaman abi. Fena değil. Şuradan bir görüntü alayım hemen. Aha, zombi sesi geliyor hala. Aha, şurada gösteriyor arkadaşlar. Haritada belirtmişler. Tam şurada gösteriyor. Şurada. Bulayım mı önce? Dur şuraya bir çıkayım bakayım yukarıdan nasıl görüyor. Ona göre onları bundan sonra bulayım. Çok sinir bozucu sesleri var ya. Arkadaşlar belediye ikinci seviye belediye binamız da gerçekten güzel oldu. Şahane oldu. Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. İşte bu. Şimdi şu şeylere bir icabına bakalım. İçeriden falan mı lan acaba? Yok. Şuraya bir kazacağım. Tam şurada hareket ediyorlar. Altta bayağı bir şey var o zaman. Şuradan gideyim gene. Bulur muyum sizce? Şurada gösteriyor birini. Şu elimdeki kazmayla mı kazsam şunu? Abi kazacağım da burada mahvetmek istemiyorum. Burada değil. Abi burada bir şey yok. Burada demir falan alalım. Hala şey sesi geliyor. Zombi sesi geliyor ya. Çok sinir bozucu. Kazma gitmek üzere abi. Ya bundan da çalışınca insanın çalıştıkça çalışası geliyor ya. Çok güzel bir şey. Hı. Şöyle buralarda bir aydınlat. Yaratık falan spawn olmasın. Burada bildiğim maden yaptık abi. Dur bakalım. Ya nereden geliyor şunların sesi? Ayar oldum ya. Dinliyorum. Şurası abi yukarısında değildir herhalde. Aşağısında mı? Ve geziyorlar sürekli. Ve sese doğru gidiyorum. Hiçbir halt yok yani. Ben uzak olduğumu gösteriyor galiba. Vallahi ben anlamadım arkadaşlar olayı ya. Siz yazarsanız nerede olduklarını falan. Sesleri geliyor ama burada bir yerden geliyor galiba. Bak, evin neyin içinde değiller değil mi? Evin altında mısınız oğlum? Burada gösteriyor. Çok sinir bozucu bir de sesleri var abi. İnsan ayar oluyor yani. Şimdi işçiler boş durmayacak tabii ki. Yapılmamış evler varsa direkt onlara yardırtacağım arkadaşlar. Bu ne la? Kuş musun lan sen? Öldü la. Abicim sen niye gidip avlanmıyorsun? Sen gel gel, sen benim adamlarımı mı öldüreceksin? Gel bakayım sen gel. Gel gel. Ha. Öyle mort olursun işte şimdi. İşçiler tabii ki boş durmasın arkadaşlar. Şuradan ev yapımlarına devam etsinler. O ne lan?
Aa, fidanmış, ben de diyorum ona. Bunu bir yapın abi. O bittikten sonra şunu yapın abi. O da bittikten sonra full ev. Bütün evler ikinci seviye bir yapacağım. Ondan sonra ikinci seviye çalışacağız. Tamam, bu üçünü yapsınlar. O diğerine artık bakarız arkadaşlar. Bunlar şimdilik bir çalışsın. Ben de bu arada şöyle bir gideyim diğer köye bir ziyarette bulunayım. Şu yukarıdaki köye bir gidelim bir daha bir saniye. Orada neler var bir de bakalım. Aha ayı. Gel la buraya ayı. İki tane. Oo ayı, iki tane ayı. Diğeri bunu savunuyor mu? Yok. Birbirinin umurunda değiller. Herhalde. Ayılar çift olur diye biliyorum hep de ben. Hani böyle birbirini savunurlar falan. Oha acıkmışız. Buraya da gitmeyeyim ya. Oralara baktık biz değil mi? Şu haritadan bir bakayım ha, burada ne var? Bizim köy şu yanda. Tamam. Yok lan, bizim köy nerede? Şura işte, tam doğru. Bizim köy bura. Tekrar dönelim de. Hop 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 hop. Tamam süper. Şunu bu arada arkadaşlar şunu yazmışsınız. Ama çok karışık abi. Yok bir şey vereceksin, yok şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın da. Verince nereye gidiyoruz? Bunu kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz. Yok. Şunun etrafındakileri boşaltacağım bu arada. O yüzden şey yaptım. Tamam. Oha çok tuhaf sesler geliyor abi oradan da. Hop lan. Oo, sürpriz bir şekilde düşmedim. Şunlar ne yapmış? Bir saniye bakacağım.
I to build it again?
Bir tane eve başladınız değil mi? Heh tamam. Oo, böyle yapınca ikisi bir yere ikisi bir yere mi çalışıyor? Güzel. Evin girişi nerede? Diğer tarafta değil mi? O lan oha. <laughs> Kızım girme bak, oralar lanetli gibi ölüyorsun. İnşallah evin girişi buradan değildir. Evet değil. Tamam. Ama bundan diğerinden aşağı oldu. Neden? Şuradan olacak evin girişi. Diğerinin de aynı şekilde olacak. Gayet güzel. Süper ya. Evlerimiz harika oluyor arkadaşlar. Şehrimizde büyük bir kasaba oluyoruz. Yani belediye binamızda ikinci seviye yaptık. Mükemmel oldu. Son kez şöyle belediye binamızı yine bir alacağım. Üçüncü seviye, dördüncü seviye, dördüncü seviye oluyor galiba en son. Onları da yapacağız arkadaşlar. İleride hiç merak etmeyin. Şöyle bir görüntü alalım. Arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. Daha fazla Yogbox mod videolar gelmesini istiyorsanız videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ben de ona göre hızlı bir şekilde atacağım mı yoksa 2 güne bir mi 3 güne bir mi ona karar vereyim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.